Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Ben sizleri daha fazla bekletmeden on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Evet, depremi yaşadınız. elli bine yakın can toprak altında şu anda. Türkiye'nin yüreği buradaydı. Dünyanın yüreği buradaydı. Bu kadar büyük acılara katlandınız. Bunun farkındayım. Depremin ikinci günü buradaydım. Ben buradaydım. Yaraların sarılması gerektiğini biliyordum. Ama geleceğe bakmalıyız ve geleceğimizi güzel inşa etmeliyiz. Belediye başkanlarımız buradaydı. Bugün de buradalar. Hiçbir ayrım yapmadık, hiçbir ayrım yapmadık. Kimin derdi varsa oraya koştuk. Çünkü eğer siz vatandaşlarınız arasında ayrımcılık yaparsanız ülkeyi sağlıklı yönetemezsiniz, güzel yönetemezsiniz. Herkesi kucaklamak, her derde ortak olmak ve her derde çözüm üretmek lazım. Allah nasip eder sizlerin oylarıyla iktidar olduğumuzda evi yıkılan, dükkanı yıkılan, ahırı yıkılan kim varsa evlerinin tamamını ama tamamını yeniden yapacağız. Depreme dayanıklı yapacağız. Anahtarlarını teslim edeceğiz. Bir kuruş bile istemeyeceğiz. Bir kuruş bile istemeyeceğiz.